I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is
Merhaba arkadaşlar. Bakır ailesiyle beraberiz. Şimdi Bakır ailesinin bir yıllık bir tecrübesi var. Evde Cane Corso tecrübesi var ve bahçede Cane Corso tecrübesi var. Tina fawn rengi dişimiz, evde yaşıyor. Paşamız var, blue rengi erkeğimiz, o da bahçede yaşıyor. Hoş geldiniz.
Bravo.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Neler yaşadınız, aldınız, buradan gittiniz, oradan başlayalım.
Buradan aldık. Ee, evde hiçbir problemimiz yok. Dışarıda da hiçbir problemimiz yok. Bir erkeğimizde biraz ee, ikinci köpekten ol- olduğu için diye düşündüğ- düşündüğümüz için onda bir sertlik vardı. Onda bahçemizde tecrübe ettik. Onda da problemimiz yok bahçemizde.
Bir yaşında, yani genelde insanlar, özellikle erkek köpek sahipleri, köpeklerinin çok sert ve korumacı olmasını isterler.
Evet.
Sizinkisi doğal sert.
<laughs> Aynen, aynen öyle.
<laughs> Evet. <laughs>
Ama o birazcık da kanattığından kaynaklı onun.
Aynen öyle.
Onun anne baba da sert köpekler.
Söylemiştiniz.
Yani verirken o söylüyor.
Evet. Bunu bile bile aldık zaten.
Evet.
Bile bile aldım.
Yani Tina, hani bu baron soylu, bu yumuşak.
Aynen öyle.
Ee, evde varlığıyla yokluğu bir.
Yani ama o Baretta soylu. Baretta da çok ters bir köpek bizim. Sert, korumacı bir köpek. Daha eğitime yatkın onlar. Koruma eğitimi
Evet, evet.
E, aynen öyle. O yüzden onu bahçede değerlendiriyoruz.
Tina tamamen e, evcimen, eve hakim bir köpek. Çok sevgi dolu. Sevgi pıtırcığı diyoruz zaten biz kendisine.
Peki siz de mesela bir bayan olarak siz de köpeklerle iletişimi anlatalım arkadaşlara.
Yani ben e, Tina ile karşılaşmadan önce köpeklere çok uzak bir e, insandım. Yaklaşamıyordum. Tina tamamen benim dönüm noktam oldu. Evde e, bir başka köpekle yapamazdım herhalde. Tina'nın uysallığı, sevgi dolu oluşu, kendini hemen sevdiriyor. Zaten sessiz bir köpek.
Eee, eve de çok çabuk adapte oldu. O yüzden dolayı çok rahattım.
Yat. Yat.
Şu an tam on iki aylık değil mi?
Tam on ikinci ayındayız.
Tam on iki aylık.
Beslenmeyi nasıl yapıyorsunuz?
Şey.
Bir dönemimiz mamayla geçti. Ee, ondan sonra tavsiye üzerine rav, yani e, tavukla, barf değil de rav dedi, dedik, denilen e, sadece çiğ tavuk, yani çorbalık diye tabir edilen dondurulmuş.
Bak.
üç gün dondurduktan sonra buna özel bir dolap yaptım. Donduruculu, yedi çekmeceli. Ee, otuz kilo otuz kilo alıp koyuyorum. Her gün birer kiloluk poşetlerde öğleden sonra çözdürüp akşam çok hafif ısıtıp veriyorum.
Yanında başka?
Hiçbir şey vermiyorum.
Benim tavsiye ettiğim bir şey değil.
Eee
Özellikle paşa için hiç tavsiye.
Paşa o şekilde beslenmiyor. O biraz daha mamaya...
Çünkü paşa blue olduğu için
Hı hı.
Evet.
tavuk hasar verebilir.
Blue olduğu için. Ya bir de, eee, Tina'da şöyle bir durumumuz oldu. Hangi mamayı denersek deneyelim, eee, bir ishal, bağırsak problemimiz var.
Bağırsak sistemi biraz hassas.
Eee, diğer Cane Corso'larla da konuştuğumuzda Tina'da ekstra bir hassasiyet vardı.
Tamam.
Ama
Birçok köpek onu gösterebiliyor. O zaman işte hani barfa geçilebiliyor ama sonuçta tek başına protein yeterli olmayabilir.
Aynen, biz de ondan dolayı.
Yani onu biraz karbonhidratla, biraz sebzeyle falan desteklemek lazım.
Ha, Ali'nin, eee, onu yapıyor.
Onu yapabiliyoruz.
Sizin bahsettiğiniz özel bir karışım var. Bal kabaklı.
Evet. Tamam.
<chuckles> Kereviz, havuç, bal kabak, sakatat.
Havuçlu.
Abla seninle ilişkilerin nasıl?
Ben Tina'yla bir ilişki yok. <laughs> Çok iyi geçiyor Tina'yla.
<chuckles> Evet.
Tek sıkıntısı beni çekiştirerek yürümesi. Başka hiçbir şekilde.
Biraz daha hakimiyeti benle alıştığı için eşim çok az yaşasa da e, kızım e, biraz daha köpeğim üstün gelmeye çalışıyor.
Evet.
Köpeğimiz <laughs> kızımıza üstün gelmeye çalışıyor. Onu
Evet, evde evde
Onlar
daha aşamadık.
evde hiyerarşi kavgası var.
<laughs>
Evet. <chuckles> İlkimle beraber aralarında var.
Evde hiçbir problemleri yok aslında. Birbirlerine hiç uğraşmıyorlar. Ama dışarıda
Çok iyi çektirecek.
biraz problem yaşıyorlar kızımla.
Hani ben mi ablayım, sen mi abisin?
Bir aylık beraber.
Evet, evet.
Aynen öyle.
<chuckles> Ama
Peki yani bu programların asıl özelliği şu. E, köpek almayı düşünen ailelerin karar vermesinde çok etkili oluyor biz yaptığımız bu programlar. Neden? Çünkü biz ırkların ailelerle olan ilişkilerini anlatıyoruz.
Evet.
Mesela bir çift Cane Corso sahibi olarak Cane Corso almayı düşünen ailelere ne önerirsiniz? Yani olumlu olumsuz.
Birçok ırktansa Cane Corso'yu şiddetle tavsiye ederim.
Evet, kesinlikle öyle. Yani, eee, hele hele evde bakılacaksa, evde bakılacaksa Hani bir presedens, e, onun için ayrı bir şey konuşmak lazım ama Cane Corso bunun için uygun.
Genç bir çocukları varsa mesela. Otur. Otur.
Yo, ben açık açık söylüyorum. Yani mesela herkes beni presacılığımla tanır öne çıkan yapımla.
Tina. Tina.
Öyle olmasına rağmen mesela evde sekiz yaşından küçük çocuk varsa diye başlıyorum. Ev içinde olacaksa Cane Corso'lar daha uygundur diye anlatıyorum
Evet.
Evet.
zaten onu. Bir de ben özellikle
Aferin.
Aferin.
Golden ve Labrador diye gelenlere hemen derim bir dakika bir durun bakalım. Size ben bir Cane Corso'yu anlatayım diye başlarım.
Evet.
Ee, yani ben Cane Corso'ların evde Golden'lardan ve Labrador'lardan çok daha uyumlu ve iyi köpekler olduğunu biliyorum. Ama bunu benim bilmem ayrı, bir de yaşayanların anlatması da ayrı bir şey.
Yani, e, apartmanda yaşıyoruz, yedi katlı bir apartmandayız ama hiçbir komşumuzdan herhangi bir şikayetimiz gelmedi.
Tecrübe ayrı bir şey.
Evde yalnız kaldığı dönemler de oluyor. Onunla da ilgili bir sıkıntımız yok, hiçbir şikayetimiz yok. Şiddetle tavsiye ediyoruz Cane Corso'ları.
Bu arada bak dışarıdan geçenlere kor- koruma yapıyor biliyorum.
Aynen. Tabii tabii.
Evet.
<laughs>
Aa, koruma apayrı bir şey. O ayrı bir şey.
Saldırma falan yok ama.
Yok, kesinlikle.
Sadece uzağımdan geç. Ailemden uzak dur.
Yani sürüsünden ayrılma.
Şeyi var, evet.
Sürüsünden ayrıldığında o da tedirgin oluyor.
Ya da sürümüz, sürümüzden birisi ayrıldığında gelene kadar hep heyecan.
Korumaya. Hı hı. Ya, koruma güdüsü apayrı bir şey. Herkesi bir arada tutmak istiyor.
Evet.
Bunu çok seviyor.
Şimdi Tina doğduğunda fawn rengi tek yavruydu.
<laughs>
Evet.
Yani brindle'lar vardı.
Evet.
Siyah Tina tekti.
Birinde vardı.
Ve maskesi, ben hayranımdır Tina'nın maskesinin güzelliğine. Aslında sizle biz bir gün bir günde Paşa'yı getirelim.
Tamam gel gel.
<laughs> Gel gel.
Bir program daha bir program daha çekelim, bir de Paşa ile beraber çekelim.
Çok uzaktan gidiyor.
Aynen Paşa.
İnşallah.
Paşa da çok güzel olmuştur şimdi.
Paşa muhteşem oldu.
Çok çok iyi oldu.
Cüssü olarak nasıl?
Geçtik.
Tina'yı geçmiştir.
Dört, dört parmak yükseğiz.
Ama Paşa Tina'dan bir iki ay daha küçük.
İki ay daha küçük.
İki ay daha küçük. O şu an on ay.
İki buçuk ay.
Aynen.
O on aylık.
İki ay küçük.
Erkek olduğu için.
Hı hı.
Ama Paşa'nın da o zaman konuşmuştuk biz. Siz beğendiğinizde kırk beş günlük müydü?
Aynen öyle.
kırk beş günlükken bile nasıl da hırlıyordu, saldırıyordu yani.
Evet, evet. <laughs> O kafeste box eğitimi de vardı onun kırk beş günlük olmasına rağmen.
kırk beş günlükken tuvalet eğitimi vardı onun.
Tabii tuvalet eğitimi.
Aynen. Yani hiçbir şekilde yapmadı box'ını.
Tamam. Sakin.
Peki kaç günde öğrendi Tina evde tuvaleti?
Üçüncü gün.
Evet. Dördüncü gün.
Üç, dördüncü gün.
Üç dördüncü günde.
Doğru organizasyonu yapın, yapınca hiçbir problemimiz olmadı. Dışarı yapmaya eve geldikten bir buçuk ay sonra diyebilirim. Tamam. <laughs>
Gelmiyor, gelmiyor, tamam.
Olumsuz bir şey yaşadınız mı hiç? Şu olumsuz dediğiniz bir şey var mı?
Tina ile ilgili yok.
Hayır. Tina ile alakalı hiçbir olumsuzluk.
Hiç yok.
Paşa ile alakalı.
Agresyon.
O gen hattından
Agresyon.
Daha doğru, daha doğrusu e, Tina ile uyumu.
kaynaklanan.
Bize karşı da fazla agresyonu yoktu.
Bana var.
Sen biraz fazla şımarıyordun o yüzden. <laughs>
Paşa sana da şey yapıyor değil mi?
Evet.
Kızıyor yani.
Evet.
Tüm köpekler bana kızıyor nedense.
Baba diyor bu beni ısırıyor. Yani, e, diş gösteriyor ya da diyor beni dişliyor, ısırıyor diyor. Babam ne yapıyorsun diyor dediğimde bak böyle yapıyorum diyor. Hayvanın bıyıklarını çekiyordu. <laughs> Dedim ben de ısırırım seni.
Peki paşanın olduğu bahçeye bir yabancı girebilir mi sence?
Hayır.
Giremez değil mi?
Hayır.
Kesinlikle hayır.
Daha on aylık bakın.
İstemedikten sonra giremez. Biz ya da paşa istemedikten sonra o bahçeye kimse giremez.
Böyle unutmayacağız dediğiniz anınız var mı? Böyle beraber denize gittiniz mi? Gezmeye gittiniz mi?
İlk, ilk yüzüşümüz güzeldi.
İlk suyla tanışısı muhteşemdi.
<laughs>
Zaten sudan alamıyoruz Paşa, Tina'yı.
Suyu çok seviyor.
Seviyor.
Evet, Paşa uzaktan izler ama Tina öyle değil. Tamamen su kuşu gibi bir şey oluyor suya girdiğinde.
Zaten şimdi dostlarımız buraya üç aile olarak geldiler. üç aile iki köpek beraber geldiler. Kahvaltıdan geliyorsun.
Aynen.
Evet. <laughs>
Çok ısrar ediyorlardı. Bugünden denk getirebildik. Yoksa daha önceki haftalarda çok istediler gelmeyi. Biz her zaman geliyoruz.
Evet.
Onlar da nasip oldu. Seninle tanışmak.
Eyvallah. Ama bizim köpeğimizin güzelliği de dillere destandır yani, değil mi?
Değil mi?
Evet. Tina başka bir şey ya. Cane Corso olmasına zor inanıyorlar zaten dışarıda gördüklerinde. Hayır diyor, Cane Corso değil diyor.
Bilinmiyor herhalde fawn.
Renk çok az
Bilinmiyor mudur? Renk.
Aynen.
Evet, renkten dolayı.
bilinen bir renk.
Siyah, blue çok
Aynen.
Bildikleri onlar. Bir de brindle.
bildikleri renk.
Aynen. Fawn, Cane Corso deyince bir garipsiyorlar ama sonra hal hareketler, yaklaşımlarla aa evet Cane diyorlar.
Sakin. <laughs> Bilmeyen insanların ee, boxer mı bu?
Evet, çok
Bak olumsuz <laughs> o olabilir.
<laughs> Aa,
O renkten kaynaklı yani.
Aynen.
aslında, e, diğer anımız da seninle ilgili Cem abi. Geldiğimde hani benim köpeğim olmasa boxer mı falan diyeceğim demişti.
Ay bulma, Bull Mastiff.
<laughs> Bull Mastiff miydi?
Ama çok kilo.
<laughs>
Bull Mastiff yani.
Beşinci ayında aynen.
Beşinci ayda bir geldi.
Beşinci ayında çok değişikti.
Evet.
Bir kilo almış. Dedim ben üretmiş olmasam Bull Mastiff derdim dedim yani.
Unutmayacağımız anımızlardan bir tanesi de o yani.
Evet. Tina çok tombuldu yavruyken. Şimdi birazcık daha düzelmiş fizyonomi.
Evet.
Şimdi on sekiz aydan sonra tam anlamıyla oturmuş olacak. Birazcık daha en yapar artık. Ene gider. Kafa birazcık daha genişler. Oturacak.
Kızımızdan her haliyle memnunuz. Çok iyi bir yerden aldık. O konuda asla bir şüphemiz yok.
Evet. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, her konuda yardımcı oluyorsun. Aklımızdaki bütün soru işaretlerini kaldırdın en başında. Buraya ben geldiğimde çok ön yargılı gelmiştim. Köpek alma niyetim yoktu. Ama Tina başkaydı. Çekti içlerinden.
Ama Ali, Ali de öyle bir aşkla geldi ki buraya.
Evet.
Yani o
Almaya
<laughs>
kafasında bitirmişti yani her şeyi.
geldim ben.
Evet. Ama şu saatten sonra Tina ile tanıştıktan sonra köpeksiz kalmam.
Heh. Zaten bu böyledir yani.
Yani
Tamam.
Tina.
özellikle
Sinan'ın yavrusundan ol, Sinan'ın yavrusunda olmasam buraya gelir bu kadar.
<laughs>
<laughs>
Kana Corso olmaz başka bir şey olur.
kendi soyundan devamıyla.
Kendi soyundan bir tane kızımdan yine.
Evet.
Erkek.
İnşallah.
Yine bir kız, değil mi?
Nasip olursa kızımı isteriz.
Evet arkadaşlar bakın böyle Cane Corso ailesi olunca neyin hesabına gidiyorsunuz? Artık kendi kanından, kendi yavrusundan bizde kalması lazım diye başlar bu işler. Sonra bir bakarsınız benim gibi olmuşsunuz. Tabii ben biraz abartılıyım da <laughs> O yavru güzel bende kalsın, bu yavru güzel bende kalsın derken üç yüz köpek olur. Ben geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bakalım.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sizden ben geçmişe yönelik şeyleri de istiyorum.
Video atarız.
Videolar, fotoğraflar arkadaşlar, hem yavru hali, büyük hali görsünler.
Olur. Hı hı.
Hı hı.
Aile yapısını. Çok sevindik, bizi onur ettiniz gelmekle.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür
Biz teşekkür
Sağ olun.
ederiz.
ederiz. İyi ki tanışmışız.
Sağ olun.
İyi ki kızımızı bize verdin. <laughs>
Eyvallah, eyvallah.
Biliyoruz senin de köpeklerini kolay kolay sahiplendirmediğini. O yüzden şanslı insanlardanız biz de.
Eyvallah. Guardia Turca'dan hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.